Anneciğim. Kuzum. Bebeğim.
Anne.
Hı.
Bak balona.
Çok güzelmiş anneciğim.
Seni çok özledim.
Ben de çok özledim annem. Hadi bakayım koş sen içeri.
Gülümse.
Koş koş koş. Abicim nerede kaldınız? Zehracığım ne oldu, ne dedi doktor?
Önemli bir şey değil canım, merak etme. Soğuk algınlığı.
İyiyim Ayşe, gerçekten. Önemli bir şey yok.
Hadi.
Nasılsın?
İyi.
Yemeğe inebilecek misin? Doktorun verdiği ilaçları kullanıyorsun değil mi? Bir ay sonra kontrol var.
İyiyim ben. Büyütecek bir şey yok. Sadece...
Sen sadece sağlığına dikkat edeceksin. İlaçları zamanında alacaksın.
Hamile işte, hamile.
Nazan, yukarıdan Zehra'nın ilaçlarını getirir misin?
Hangi ilaçlar?
Ben çıkıp içerim.
Zehracığım ne ilacı?
Vitamin, soğuk algınlığı için.
Müsaadenizle.
Bana da müsaade.
İyi geceler yavrum. Nazan sen de kahveleri yap. Salonda içeriz.
Tabii.
Leyla'yı da arayamadım. Ya resmen zalimlik bu. Ne ailemle görüştürüyor ne de söylediklerime inanıyor. Allah'ım nasıl geçecek koca 6 ay? Ne olur yardım et. Bu zorbanın elinden tez zamanda kurtar beni.
Sana bir şey vermek istiyorum. Bunu nerede düşürdüğünü hatırlıyor musun?
Anlamadım.
O zaman şöyle sorayım. Bunu nerede bulduğumu biliyor musun?
Ben...
Neler çevirdiğini çok iyi biliyorum Zehra. Bu ilaçları neden içtiğini, her şeyi. Hatta daha da önemlisi Ömer'in seninle neden evlendiğini.